Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim arkadaşlar. Sizleri sormalı. Sizler de iyisinizdir inşallah. Böyle işte arkadaşlar. Kanalımıza bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bugün de ben de kahvaltıda menemen yapmak istiyorum arkadaşlar. Hep birlikte yapacağız inşallah. Menemen içi neler kullanacağız? Hangi malzemeleri kullanacağız? Şöyle ben şöyle biberli seviyorum menemeni. Şöyle soğan. Şöyle bir diş de sarımsağım var arkadaşlar. Bunları böyle robotta çekeceğim arkadaşlar. Rondoda. Çekip de yapacağım inşallah. Sizin kafanızı şişiriyorum ama kusura bakmayın. Şöyle domateslerimi doğrayarak başlıyorum işe. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz arkadaşlar. Menemen biliyorsunuz herkesin vazgeçilmezi. Kahvaltıda da oluyor, öğlen de oluyor, akşam da oluyor. O yüzden ben bu sabah menemen yapmak istedim. Şöyle çekirdeklerini ayırayım. Şöyle bol biberli arkadaşlar. Hep birlikte yapacağız. Şöyle bir diş sarımsağım var. Onu da atıyorum robotun içine. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Burada tavam var. Her çeşit olur arkadaşlar. İsteğe bağlı. Herkes nasıl isterse öyle yapabilir. Biz böyle seviyoruz. Böyle yapacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek robotumu çeviriyorum. Böyle bakın. Böyle oldu. Şöyle tavama döküyorum. Ve ben bayağı yapmayı düşünüyorum. O yüzden iki defa şöyle domateslerimi doğrayalım.
Soğanımızı koyalım. Bir biberimiz var. Onu da koyalım. Şöyle. Evet, sonuncusunu çekiyorum arkadaşlar. Evet. Evet, tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar rendeleyerek de yapabilirsiniz, rendeleme. Ama ben böyle yapmayı tercih ediyorum. Hepsini çekerek böyle bana daha iyi geliyor. Ne yapıyoruz? Ocağımızın altını yakıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Yarım çay bardağı sıvı yağ döküyoruz. Bir yemek kaşığı da tereyağı koyacağız arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle başlıyoruz. Biraz yakınlaştırayım ben. Şöyle. Evet. Fazla da yaklaştıramıyorum arkadaşlar. Telefon kamerası buharlaşıyor. Görünmüyor yani ne yapıldı. Tereyağımı da koyayım. Şöyle tereyağımı da koyuyorum arkadaşlar içerisine. Evet. Tereyağımı da koydum. Başka neler koyuyoruz? Şöyle.
Şöyle tuzumuzu koyuyoruz. Evet. İsteğe bağlı arkadaşlar. Herkes nasıl isterse öyle yapabilir menemeni. Menemenin her çeşidi var biliyorsunuz. Sabahları yapmayı, bu sabah yapmayı tercih ettim. Böyle bol biberli, soğanlı, gördüğünüz gibi. Şimdi pişmeye başlıyor. Kaynamaya başlıyor daha doğrusu. Böyle arkadaşlar. Şöyle arada bir karıştırıyoruz menemenimizi. Evet. İçerisine şöyle karışık baharatımdan atıyorum biraz. Hepsi birlikte pişsin. Biraz pul biberi. Pul biberini az atıyorum. Şöyle çok az bir şey nane koyuyorum. Çok az bir şey nane. İsteğe bağlı arkadaşlar, dediğim gibi. Biraz kekik koyuyorum. Kekik biraz fazlaca koyuyorum. Evet. Pişirmeye devam ediyoruz. Şöyle karıştıralım. Bir yemek kaşığı kadar da zeytinyağı koyuyorum arkadaşlar. Dediğim gibi herkesin damak tadı, ağız tadı.
Ona göre yapıyoruz. Evet, şimdi pişmeye bırakıyoruz. Ve 3 tane de yumurta kıracağız arkadaşlar. Şöyle 3 tane yumurtam var. Yumurtalarımı da hazırlayayım bir yanda. Çayımın altını yakayım. Çay ben bunu yaparken biraz soğumuş olabilir. Çayımı da koyayım şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir menemen görüntüsü. Şöyle yumurtalarımı kırdım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İçine bıraktım yumurtaları. Şöyle hafif hafif karıştırıyoruz. Sarısını iyi pişirmek için. Evet, sarılarını da karıştırıyoruz şöyle ve menemenimiz oldu arkadaşlar. Altını kapatıyorum.
Şöyle geri çekelim biraz bunu. Şöyle. Az eğelim. Şuradan. Bir yandan ayar yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tamamdır. Menemenimizi şöyle çok hemen yemek istediğimiz için şöyle servis tabağına alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle gördüğünüz gibi menemenimiz yemeğe hazır arkadaşlar. Üzerine biraz karabiber döküyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, menemenimiz yemeğe hazır. Böyle arkadaşlar. Beğendiyseniz siz de yapın. Yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bir de ben yanına çayımı koyayım. Arkadaşlar. Şöyle. Şöyle doldurayım çayımı. Kapatayım altını. Yanına çay. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bize afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.